Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte şimdi Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşalım. Geçelim video. Eda ise Serkan'ın gülmesine daha çok sinirlenerek, eğer benim çocuğuma babalık yapacaksan hayatında hiç kimse olamaz. Anladın mı? Hiçbir kadın yakınında olamaz açıklamasında bulundu. Bunun üzerine Serkan ise Hülya benim üniversiteden arkadaşım. Kiraz'la doğru iletişim kurmam için hayatımda olacak. O bir pedagog açıklamasında bulundu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında aynı videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapın. Düşünceleriniz ne, nedirse onları yapın yorumda. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.